İhtiyacımız var. Beni sevdiğinizi biliyorum. Ben de sizi gerçekten severek, inanın e, evimde son kez e, yapacağım. Çünkü e, arkadaşıma taşınacağım. Evim bir arkadaşım tamir ediyor. <laughs> O yüzden evimde son kez yapıyorum. E, on beş gün evimde olmayacağım ama yapacağım sizin için. E, üzülmeyin. E, bu ara e, yakın çevrenizdeki insanlar ve karşı güvendiğiniz insanlar, dost dediğiniz, evinize misafir aldığınız ya da canım ciğerim ben onsuz hiçbir şey yapmam, bana kazık atmaz diyen arkadaşlarınız bu hafta bir gözden geçirin. Sizi bir konuda zarara sokacak, hem maddi hem manevi de ciddi anlamda kırılacaksınız. Yani e, çok böyle candan ben sensiz yapamam, sen benim her şeyim diyorsa bu ara dostlarınızı böyle bir gözden geçirin, bir eleğe koyun. Size artısını, eksisini, bunlarla ilgili nasıl zarar görebilirsiniz? Dikkatli olalım. Evet, mesela e, sizden bin lira istiyorsa beş yüz liram var diyeyim. beş yüz lira istiyorsa iki yüz lira yollayın. Burada bir zarar evreniz var. Hatta şöyle söyleyeceğim. E, uzun süredir de alma, çünkü sizde böyle bir durum var. İyi niyetten bir sürü biriken paralar var, alamıyorsun. Artık kazık yiye yiye öğrenmiş olman lazım ama yine senin bir iyi niyet, merhamet yönün bu ara çok kabarık. Lütfen dostlarından, kardeşin, yakın ailen, yakın çevrene bu konuda biraz çıkarları ve gerçek yüzlerini göreceksiniz. O yüzden kırgın, kırgın olmayın. Sizin e, yakın güvendiğiniz insanlarda bu ara böyle sorunlar var. Siz Allah doğru konuda yolunuzu bulacak ama incinmeyin diye uyarı veriyorum. İş konunuzla alakalı biraz iş yerinizde pürüzler, gerginlikler, hatta yönetici ya da yakın çevrenizdeki insanların tavır ve edaları, e, agresif yönleri, sanki böyle ayaklarınız oraya gitmek istemiyor ve hadi ben gidiyorum ama maalesef dediğimiz bir iş haftanız olacak. Ama sizin orada başaracağınız büyük oluşumlar ve yenilikler var. Ve bu yenilikler size o insanların dengesizliklerini görmeden çözeceğiniz, hatta baştan pazartesi günü böyle ay yine mi bunların suratları, yine mi aynı kaz? Hayır, sizin o kadar çok yoğun bir iş temponuz, önünüzde evraklar, hesap, eğer avukat olabilirsiniz, bankacı olabilirsiniz, o kadar yoğun olacak ki oradaki enerjiyi yakalamayacaksınız ve işinizde de gayet güzel bir akış olacak ama siz onlara taktığınız zaman dikkatsizlik, para kaybı, işte hatalı imzalar yaparsınız. Siz orada insanlar yokmuş gibi adaptasyonunuzu koyuyorsunuz, siz yolunuza bakıyorsunuz. Evet, işime geri dönmek istiyorum, benim hayalim şu iş kapısı diyorsanız bunun için on beş gün ve araya devreye birini sokmanız lazım. Soktu, araya soktuğunuz kişilerden haber ol, haber gelmediği için de çok gerginsiniz. Onları tekrar aramanız gerekiyor ve iletişimi tekrar hayata geçirmeniz lazım. Beklerseniz kaybolacak. Ayarlarsa, ararsanız işiniz size gerçekten sunulacak ve yeriniz belirlenecek diyorum. Kendi işini yapanlar da bu ara krediyle alakalı değil de ödemelerle alakalı Aksilikler olabilir. Yani mesela çarşamba ödeyeceksiniz, e, çekiniz pazara kayabilir. Pazar ödeyecekseniz e, böyle bir parada ertelenmeler, sıkıntılar söz konusu olabilir. Ama şunu demek istiyorum, e, gecikmeli de olsa herhangi bir risk almadan bunları çözeceksiniz, korkmanıza gerek yok. E, sağlık sektöründe doktorsanız, hemşireyseniz, hasta bakıcı, temizlik işiyle uğraşıyorsanız da burada size e, yeni bir hastaneye de yeni bir oluşum bekliyorsanız, evet bunlarla ilgili doğru oluşumlar olacak ama size şunu demek istiyorum, yeriniz daha iyi, gideceğiniz yerde huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Hiç yerinizi değiştirmeyin. Bu ara arsa, toprak, ev satmak isteyen ikizlere hayır satmayın. Yeriniz değerli. Hatta gerekiyorsa organik tarım ya da kendinizce inşa edecekseniz kendiniz için inşanızı yap, yapın, toprağınızı devam ettirin. Yani çünkü toprağınızın kıymetini belli bir süre sonra daha iyi anlayacağınızı uyarıyorum. Bir de müteahhitle alakalı çözmek istediğiniz mustakil bir ev, iki katlı bir alan olabilir. Evet, buraya bir teklif, ailenizin evi olabilir. Buraya bir teklif gelecek, hayırlı olacak. Sınavı ya da okuyan ikizler burcuna, evet eğitiminizle ilgili konsantrasyon probleminiz yok da aklınız havalı bu ara, aşk havasındasınız. Her ikisini de aynı anda yürütebilirsiniz. Aşkı da eğitimi de size inanıyorum. İletişiminizi şahane geçireceğiniz ve etkilendiğiniz ve evrenizdeki kim varsa Ekim sonu böyle bir aşk rüzgarları var. Sen enerjini eğitimine ver, o kalp seni tutacak diyorum değerli ikizler, gençler, sizlere haber veriyorum. Bu ara ikizlerde platonik sevdası var. Çok etkileniyorum, olur mu? Şunu çok beğeniyorum, olur mu? Şu platonik kafasından da bir çıkalım. Yani bazen hayal ettiğimiz şeyler olmayacağını kabul etmemiz lazım. Ama sizi geri gelsin, ben çok kırgınım ve çok yıprandım, ben sadece onu istiyorum diyorsanız, evet iletişim olacak ama evlilik yapacağın insan o değil. Yani iletişim kalbindeki uhden, kalbindeki yarımlığını tamamlayacaksın. Ama e, bu ilişki geldikten sonra sizin kalbiniz o hayal ettiğin insan olmadığının farkına varacak ve yol ayrımına siz karar vereceksiniz. E, bu ara çok yakın dönemde ilişkiye başlayanlar değerli ikizler, yani bir hafta, iki hafta, bir ay, iki ay, üç aylık bir ilişkiniz varsa ciddiye doğru gidecek. Şüphe ya da gelecek planı adını koyamıyorum diyorsanız adı konulacak bir haftanız olacak. O yüzden o eli sıkı sar, o sana ait bir el olarak uyarı. Değerli evli ikizler burcum, bu ara bence siz birbirinizle baş başa bir vakit, enerjinizi sadece birbirinize akıtırsanız çok güzel enerjiniz oluşacak. Uzun süredir beni eşim hiç sevgi sözcüğü söylemiyor ya da karım bana bunu söylemiyor. Acaba niye biz böyle eskisi gibi olamıyoruz diyorsanız birbirinize güzel sözler söyleme haftanız olacak. Bu da size çok güzel e, enerji, ilk günkü enerjiye hakim olacaksınız diyorum. Ama bazı e, evli çiftlerde ve sert giden bazı ilişkiler var mesela.
Bence bir ilişki terapisti, bu ilişkide çok yaralar var. Bunları da toparlayalım. Hatta e, hanede her iki çalışan ikizler burcu ya da eşiniz ya da siz ikizler burcuysanız burada güven tazelenmeye ihtiyacı var. Yıkılan kalpleri tamir etmeye ihtiyacımız var. Yoksa gidişat pek güven, güvenli göstermiyor. Evinizde yapılması gereken özellikle masa, sandalye, çocuk masası ya da e, gardırobunuz ya da e, aynalık bölümünüzle ilgili yenilikler var. Bu, bu yapılması lazım. Uzun süredir bu düştü düşecek diyorsunuz. Bunu yapın. Bir de sağlık olarak sırt ve boyun bölgemiz ve nefes borumuz, guatrımız olabilir, uyku apnemiz olabilir. Dikkat edelim. Mutlu kalın, Rabbimle kalın, kendinize çok değer verin, çok sevin. Hoşça kalın.